İyi günler değerli izleyiciler. Bugün Ardahan, Ardahan'a bağlı Köprücük köyünde değerli büyüğümüz Hakkı amcanın yanındayız.
Köprücük köye.
Hakkı amca, sizi tanıyabilir miyiz?
Eski
Babanızın, ananızın ismisi?
babamın ismi Halit, anamın ismi Teli.
Evet.
Ondan sonra kardeşlerim ismini de söyleyeyim mi?
Yok, kaç kardeşsiniz?
Beş, üçte bacı sekiz.
Sekiz. Hmm.
Şimdi burada benim oğullarım da var. Yedi, sekiz sene, beşi İstanbul'da.
Evet.
Ben de muhtar, muhtar ne Çetinköy'de.
Hakkı amca, bu sekiz kardeş sizin dönemde okula gittiniz mi? Okula.
Yo, okul ne gezirdi ya?
Okul yok muydu?
Okul yok idi, ben sana diyorum. Kasırpet'e okula gittik. Kars valisi Rifet Bingöl diyordu, o hatırımda kalmış.
Evet.
O benim hatırımdadır. Ben gittim, ben de Cenab-ı Allah bana fikir, akıl vermişti.
Evet.
Ben muhtarlık yaptım, kimse beni şey etmedi. Ben savcı beni çağırdı ki, dedi seni gizli şikayet etmişler. Dedim sayın savcı bey, benim karşıma çıksın.
O zaman sizin yaş kaç?
O zaman he, çıksın karşıma söylesin. Sen beni şey takdir edemezsin dedim. Hadi git muhtar görevine bak. Şimdi tar şey bakanı ya bir tane şey satıyor, eşya meşya satıyor ardından. Müdür bizim şey müdürü diyor.
Evet. Hmm.
O benim çok severdi bütün bütün devlet memurlar hepsi benim yanımdaydı. Hayri Efendi de adam vardı. Şimdi kim girmiş Hayri Efendi'ye?
He. Ha, evet. Şimdi Hakkı amca, bu sekiz kardeş bu köyde neyle uğraştınız, ne yaptınız, ne ettiniz?
Çiftçilik yine ekin ekirdik.
Ekin ekin.
Ekin ekirdik, çift koşurduk, döner koşurduk.
Evet.
Öküz yine, şey yine. Takıl doldu, ondan sonra amar yapmıştık, takılar doluydu. Babamız yaptırmıştı.
Evet. Hmm.
Biz hatta evin içinde, ahurda, yukarıki evlerde büyük bir amar yapmıştı, iki bin teneke takıl alıydı.
iki bin tane. Hmm.
He, büyük, bir tam kadar.
O zaman ekincilik çok muydu?
Ne?
Ekincilik çok muydu o zaman?
Ekinlik çok idi, millet ekirdi.
Ne, neyle ekiyordu?
Öküz yine. Öküz yine ekirdik, dana koşurduk.
Tabii. Evet.
Dana koşurduk, şey dökürdük, harman dökürdük.
Harmandı, evet. Hmm.
Şimdi ne gezir şimdiki bu devirde? Ha burada harman dökürdük, öküz koşurduk, dört beş çift tane koşurduk, dökürdük. Şimdi kolaylık
Fakirlik var mıydı eskiden? Fakirlik var mıydı?
çok vardı millete, çok fakirlik vardı.
Hmm. Böyle giyim kuşam var mıydı o zaman yani eskiden?
Elbise yok idi, ben sana ne diyorum? Çıplak gezirdik. Elbise yok idi. Şey yok idi. Bir çift şey alırdık.
Bir şeyler alırdık, giyirdik yani şeyimiz kapanmak için.
Şey, ayakkabı falan, ayakkabı?
Yok idi.
Yok, yok.
Koluk çarık giyirdik.
Çay, evet.
Malın bu şey var ya kol.
Evet.
Orayı mal kesirdik, kendimize koluk yapırdık ayağımızı.
He, evet.
Ondan sonra şavşete şey çıktı. O postlar, deri postları.
Evet.
Şavşetler getirir burada satırdılar.
Şavşatlar geliyor muydu buraya?
Tabi buraya gelirdiler. Ben sana diyorum o gölgenin karşısında kayalık vardı.
Evet.
Orada belki gece Şavşet'in yüz arabası vardı.
Öküz arabası.
Öküz arabası. Hmm. Hep gelirdi buradan. Millete dağıtırdı, meyve çok getirirdi. Takılına verirdiler.
Evet.
Millet ceviz eskide çok vardı.
Ceviz. Hmm.
Cevize burada millet, burada Osman, Harcanı Osman bugün ölmüş.
Evet.
Bay Osman, Can Osman.
Hmm.
otuz kırk senedir arkadaş.
Osmanlı. Hmm.
Osman'ın arka alagözlü var ya.
Evet.
Alagözlü bizim can ciğerimizdi benim.
Evet.
Bizim arkamıza gelirdiler.
Evet.
Onlar da zengin idi. Burada yüz tosun gel, öküz getirir, burada saklırdılar.
Bu sizin köyde A, A var mıydı Hakkı amca? A.
Ağa vardı tabii. Eskide ağa vardı.
Ağalık dönemi var.
Ağalık hiç muhtarlık kimse karşısına çıkmıyordu ki muhtarlık olsun.
Ağanın o zaman var mıydı? Malı davarı var mıydı?
beş yüz, beş yüz erkek kuzu, öküz, ta, şey, tavar. yüz yüz to, öküz. Yaylada korumuruk yok idi. Bırakırdı, gelir burada. Aşağıda su içer, yaylaya giderdi.
Köylü karışamıyor muydu? Köylü karış.
Ya köylü kimse karşısında konuşamadı ki.
Ağanın değil mi?
Tabii. Onlar kendisi çıktı, muhtarlık oğlu yaptı beş on sene.
Evet. Hmm.
Yani kimse diyemiyordu bir şey, sen niye yapıyorsun? Eski zaman millet fakir zamanında.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Evet.
Şimdiki devir ağa mağa kimse dinlemiyor.
Şimdiki devir mi iyi, eskiki devir mi?
Şimdiki devir iyidir ya. Eskide bir adamın elinde memleket olursa ne olur? Şimdiki herkes kendine göre sayılırsa sayılırsın, sayılmazsa. Ekmek verirse, insan artık yaparsa o adam odur.
Hakkı amca bu köyde hayvancılık var mı şimdi? Şimdi hayvan tosunculuk var mı?
Şimdi en az bu köyde bin tane tosun çıkıyor.
Bin tane.
altı yüz elli tane ilmazım var.
Evet. Hmm.
Dağa gidecekler, iki gün, üç gün kaldı.
Hmm.
Milletin çayını yedirirler.
Hmm.
Şimdi ayağın çıkacak, telefona konuşacak.
Evet.
Filan gün koruk edeceğim, kimse köyde kalmayacak.
Evet.
Hep çekilip gidecekler. A burada bir düge kalır, bir de inek kalır.
Evet.
Üç tosunu da bırakmıyor dışarı çıksın.
Evet.
Kimse tosun bırakmaz burada.
Hakkı amca kaç yaşında evlendiniz? Sen kaç?
Ben mi?
Evet.
Ben yirmi iki yaşında evlendim.
Evet. Demin sizin dönemde evlilikler hani büyükler mi alıyordu, siz mi tanışıyordunuz?
Şimdi biz tanışmak neydi? Adam seni sevirdi. Ey adam ise adam kızını çağırır verirdi.
He, evet.
Sen kötüyse adam kızını vermezdin.
Vermez.
Ben gece ne bileyim ben çok bu Döşeli'de ben evliydim ikinci.
Evet.
Avşarların, Ali Avşar'ın, ondan sonra Hacı Aziz'in, benim kaynanam Daduk hizmetçisi vardı.
Kaynanan.
Kaynanam Beberek'te hizmetçisi vardı. Kur'an okuyordu.
Evet.
Çok büyük hanım idi.
Evet.
Ne bileyim neçe devri geçirdik. Allah Allah kolaylık versin. Allah cümlenize de hayırlı gençlik versin.
Allah sana sağlık versin. Yani devir o zaman zorluk yaşadınız mı? Zorluklar yaşadınız mı?
Tabii ya ben sana ne diyorum? <laughs> Et, ekmek bulamıyorduk, ekmek yok.
Hmm.
Her kat giderdi akşama kadar çayırda kalırdı. Adam biçirdi, evle olurdu, bir şey yok ki adama götürsün.
Yok, evet.
Adam aç kalırdı, perişan olurdu. Ben kendim de askerden önce çok tırpan çektim ama çok şükür geldim. Burada Ziraat Bankası'na bir mühendis geldi.
Evet.
Mühendis geldi. Hangi köye verecek? Ben muhtarım o zaman.
Evet.
Dedim Döşeli'ye verecekler. Dedim mühendis bey dedim gel köprücüğün otuna alafına bak. Şeyine bak ondan sonra ver bir döşeliğe. Geldi dedi bu köye layıktır.
Hmm.
Ben o sıra otuz lira aldım. yüz koyun aldım.
Evet.
Ağabeylerime verdim. Ben zenginlik orada geldi bana.
Kaç yıl muhtarlık yaptınız?
yirmi yıl.
yirmi yıl.
yirmi.
Sizin dönemde bu köyde su, elektrik var mıydı? Muhtar olduğunda var mıydı?
Yok yok hiçbir şey yok idi.
Sen mi getirdin onu?
Ben getir, elektrik'i de ben getirdim. Bak kalın direği de kapıma tiktim.
Evet. Evet.
Kalın direği de kapıma tiktim ha.
Evet.
Bak her köyde böyle bir kalın direk yok.
Evet. Hmm.
Getirdim kapıma tiktim. Allah razı olsun dedik ya burada dedim. Şişeden yazın dedim. Hmm. Camiye gitmek için.
Suyu, suyu o zaman suya nereden alıyor? Su yoktu dediniz ya.
Suyu aka suda alırdık. O pis sudan.
Akarsudan. Evet.
Sonra Kordoli'de o kuzeyden, güneyde şeyden orada Kordoli'de almış. Bir yerde çıkıyor kayadan altın gibi su.
Evet.
Ne kadar kontrole giderse bu köyün suyu su tutan yok.
Temiz su değil mi?
Temiz sudur. Ondan sonra şimdi de oğlum da yaylaya gitti, şey yaptı, suyu yaylaya çıkardı yukarıda.
Köye çok emeğiniz olmuş köye.
Çok çalıştım, çok çok şükür Allah'a.
Köy. Çok çok.
Hmm. Hele bir komşu da sordu ki eski muhtar nasıl idi?
Evet.
He benim başıma yemin içerler.
Hakkı amca dedin ye, ikinci eşim dedin. İki, kaç evlisiniz?
Nasıl?
İkinci eşim dedin de kaç evlisiniz? Kaç evlisiniz siz?
İki, iki evli, ben sonra hanımım kansere girdi, büyüğü.
Evet.
O beni evlendirdi.
Evet.
A burada bir koç kesti.
Evet.
Dedi benim, o da benim yeni karı da onu yedi çocuğu, yetim çocuğu hepsini evlendirdi. Ev sahibi etti. Gönderdi, ayrıldı, İstanbul'a gittiler. Hmm. Çok şükür bugüne de.
O da onun yeri cennettir.
Allah şükür. Hanımlarınız vefat etmiş. Zor mu? Allah rahmet etsin onları.
Bah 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 bah.
Hanım, zor mu?
Zor ne demek? De ki karı, adam ölsün, karı ölmesin. Karı öldüyse işin bitti. Sen burada bu şimdiki haşa sende piçler, karılar var. Adam çarşının ortasında vurur, keskine kesir, gider otuz sene ceza giyer.
Neyse.
E, e ise niye yapsın?
Ya şey, gençlik işte.
E?
Hmm. Zor değil mi? Eşsizlik zor mu? Eşsizlik.
Zor, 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 zor.
Zor.
Ben çıksaydım böyle olmazdım, düşmezdim. Delikanlı gibi bir adam idim.
Evet.
Sonra o Mozogil İsmail İsmail var ya Ardahan'ın.
Evet.
Onlar benim bir küçük hanım taylarıdır. Hmm. Bana dedi köyde dedi sen Xezalı getiremezsin. Çık köyde gez dedi. Hmm. Kendini yorgan altına koyma. A, çıkmadım. Kaldım de kaldım o şeyin çocuklarıydı. Hmm. Ziya Bey'in çocukları o köşede var ya.
Evet.
Onlar beni çok sevirler hepsi.
Şey, e, Hakkı amca, askerliği nerede yaptıydınız askerliği?
Ben Kütahya'dan eğitim gördüm.
Kütahya'da. Evet.
Kütahya'dan Eskişehir'e giderdim bazı hastane. Kütahya'dan eğitim gördüm. Ondan sonra beni işe verdiler. Ee, o Taksim'le işte kavga ettiler.
E, evet.
Ondan sonra geldi, onlar dövüştüler. Ben tanımıyordum. Yüzbaşı beni çağırdı, dedi bu olay gören kimdir dedim ben. Nasıl oldu? Dedi tanırsın. Dedim ben de hiçbirisini tanımıyorum. Bir kişi burada dedim, yedi kişi zopayla vurdular, bu hepsini devirdi.
Hmm.
Dedi yarınki gün o düşmanı da devir.
O asker arkadaşın ismi neydi?
Tahsin Dalgıç.
Tahsin. Nereli o?
O Adanalıyım.
Adanalı. He.
Şimdi hele birbirimize pay göndeririz.
Ya, evet. Hmm.
O bana bütün meyve gönderir, biz de peynir, kağıt, yağ göndeririz.
Konuşuyorsunuz.
He konuşuruz hele atır.
Hmm.
Şimdi oğlum burada olsun.
Ne dönem? Hangi dönemde askerdin?
Ben bin dokuz yüz kırkta askeriydim.
bin dokuz yüz kırkta.
He.
O bir başbakan asıldığı dönem mi? Kim asılmış o zaman?
O zaman onu da Menderes, Menderes'i astılar da.
Menderes mi? Evet.
Menderes'i getirdi radardan. Biz radardaydık, Menderes'i astılar Allah. Bütün o subay yüz, bizim orada yüz tane subay vardı.
Evet.
Subay, asubay, binbaşı, yarbay hep orada radardaydı. Ben de nöbetçi çavuşu tuturdum.
Evet.
Nöbete gönderirdim. Bu rahmet Tahsin, Tahsin gitti şeye girdi. Tahsin liseyi okumuştu.
Evet.
Tahsin geldi kantine girdi. Dükkan verdiler.
Hmm.
Şimdi onu nöbete kaldırırdım, beraber giderdik. Nöbeti beklerdik. Gelir kantinde yemeğimizi yapırdık, yerdik, gidik yatırdık.
Evet.
Nöbet sırası, yani birbirimizi çok sevirdik.
Evet.
O zaman benim kulağıma dedi bir tokat vurdu yarbay.
Bizim orada arkadaş birimiz yanımıza gitmişti oraya. O bizimle konuştu, kalktı dedi. Kim oldun sen dedi, bu eline konuşuyorsun. Bana bir tokat vurdu. elli sene sonra zar kurmuş. Doktor öyle dedi.
Hmm. O Tokat'tan.
O zaman da sonra elli sene sonra zar kurudu.
Evet.
Yani sonra çok güzel şeylik çektik. Sonra orada olduk kral.
Evet.
Kral olduk Allah için radarda. Radar gibi bir yer var mı? İzmir, İstanbul. İstanbul ile İzmit arasında.
Evet. Evet. Hmm.
O dağın başında, Yüzkek Dağ'da.
Evet.
Su öyle bir dereden bize gelirdi. Cenab-ı Allah'ın işine bak ya. Ha burada bu derede dağın başına su çıkar. Halet, hacet vardı, halet vardı.
Evet. E, teknoloji var, evet.
Ya, öyle yapırdılar, suyu her tarafa verirdiler. E şimdi orada öyle subayların evleri iki, üç, dört kat var idi.
Evet.
Ve bütün hepsi o aile hep orada otururdu.
Hmm. Askere, askere giderken evli miydin? E, askere sen.
Nişanlıydım gittim.
Nişanlıydın.
He.
Hakkı amca bu sizin bu dönemde düğünler, gelinler neyle geliyordu o zaman? Yani araba var mıydı, minibüs, traktör var mıydı?
Direktör ne? Direktör yirmi beş köyde bir tane direktör ya olur diye olmadı.
Hmm.
Ben burada direktörü o zaman kaça alayım? yetmiş liraya.
yetmiş. Kaç tosun ediyordu o zaman?
elli, elli, kırk elli tosun edirdim.
Bir traktör.
Tabii direktörü ben aldım. Burada kordonu vardı. Benim param yetmedi. yirmi lira noksandır.
Hmm.
Geldi beni gördü, isimleri unuttu. Selam aleyküm dedim. Yoksa de aleyküm selam. Ya dedim ben de direksiyon almışım yirmi lira noksan. Al dedi sana kurban olsun yirmi. yirmi lirayı bana verdi. Ben direksiyon parasını yatırdım. Çok şükür bugüne de.
Çok şükür. Eski komşuluklar mı iyiydi, şimdiki komşuluklar daha mı iyi?
Eskilerde komşuluk iyiydi ama fakir idi, perişan idi.
Fakirdi. Hmm.
Komşuluk kim kime ekmek doymuyordu.
Hakkı amca, şimdiki gençlik sizin gibi çalışıyor mu burada? Sizin gençlik.
Gençlik nerede çalışır? Bu akşama kadar yer içer gezir. Bunu büyüğü, bunu büyüğü güzeldir.
Evet.
Büyüğü yapıyor Atakan.
Hmm.
Atakan şimdi burada görürse Atakan
Yani gençlik sizin gibi eskiki gibi öküzle, camışla ekip biçmez mi?
yok ya, bunlar nerede bir şeyler ekmek gider.
Hmm.
Ha biz bu dağda ziyaretin mevkisi diyorlar.
Evet.
Bizim Hasköy'le bizim aramızda ziyaret var. Orada bazı ev emniyet şeyler varmış. Etraf çevirdi bizim ziyareti.
Evet.
Çevirdi. Kim Hasköy'le bizim hududumuz idi.
Hmm.
Hasköy beş yüz altı yüz hane köy, bizim burada yüz hane köydü.
Evet.
Yani kimse kimse şey etmezdi.
Evet.
Şimdi onlar orada aramızda orman dikmişler.
Sınır, e, sınır çizim.
Sısırık dikmişler üç dört senedir.
E, yani Hakkı amca seksen beş yaşındasınız değil mi?
He.
Nasıl geçti hayat? Ne anladın hayattan?
Hayatta güzel geçirdi. Keyfimiz yerindeydi. Sonunda zengin olduk.
Hmm.
İşimiz yerindeydi.
Evet.
Zengin olduk Allah'a şükür, yerdik, içirdik, eğlenirdik.
Evet.
E şimdiki artık ben yaş geçti, nalet hepsine gel, kötülük, namus bakımında Allah'a şükür yok bende.
Yaş geçti. Ha, evet.
O bende yok Allah'a şükür.
Evet.
Ama çok güzel iş yapırdım.
Ticaret yapıyordun.
Ticaret yapırdım. Hele o zaman geldim ben bütün burada tut Çıldır'ın dağında hudutta. Hudutta tut şeye kadar hep ben dağ almışım hep.
Hmm. Tosunu dağa mı götürüyordunuz?
Dağa tutsun, dağa gidir tutsun.
Bu köyde koymuyorlar mı tosunu köyde?
Yok köyde ev, köy malı idare etmiyor.
Evet.
Biz yaylaya çıkıyoruz. Hayvan bu sene çoktur. İnek çok, düge çok. Hmm. Bu sene bu mal da idare etse yağmur da az yağır.
Eskiden bu köyde kaç tosun çıkıyordu eskiden?
Eskiden tosun ne gezirdi?
Evet.
Hiçbir tosun yok idi. Sadece işte ağda şey vardı, tavar vardı, yüz, beş yüz tavar, yüzde öküz vardı.
Evet. Hmm.
Başka yok idi köyde başka bir şey.
Evet.
Ne gezirdi köyde?
Ham, amca sana teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Teş, ben gö gözlerinden öperim. Allah sana hayırlı ömürler versin.
Biz de sana sağlık sıhhat diliyoruz. Sana sağlıklar diliyoruz diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Senin biz gençliğe söylemek istediğin bir nasihat var mı bize, biz gençliğe? Yani Türkiye gençliğine bir ge-
Genç, Türkiye'nin gençliği şükür iyidir, akıllıdır.
hmm.
Keyfi yerindedir.
Evet.
Gezirler, yerler.
Çalışkan mı Türk gençliği? Çalış şey.
Tabii akıllı kesen çalışır, akıllı kesmeyen çalışmadı.
<laughs> Ya bu gençlik üretmesi mi lazım Fıratlar falan?
Efendi olan.
Üretmesi mi lazım?
Tabii öyle.
Tarım yapması mı lazım?
Tabii şimdi bilirler, babalarını severler.
Evet.
Bu da hele babanın nereye gitse bu, abu ya öküz alsa bu tosun dağa gidecek.
Evet. Gider mi?
Çoban, çoban tutuyor, dağa giderler.
Evet. Hmm.
İkisi de gider.
Evet.
Yani dört beş tane. Abu hanımım abu burayı yaptı.
Evet.
Afkaçılar var ya.
Hmm.
Dört tane afkaçı tuturdum, hep burada yatırdılar.
Ee, evet.
Afkaçılar yatırdılar.
Allah sana sağlık versin.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Allah iman konu bize nasip etsin. Size de hayırlı gençlik ömrü nasip etsin.
Amin. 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 Amin.